Selam arkadaşlar, ben Holympos. Bugün Metin iki T R'nin Ruby sunucusuna hepsiz ve yardımsız olarak başlıyoruz. İlk önceliğimiz hesabımızı onuncu seviyeye getirmek olacak. Çünkü çırak sandığının içinden bineğimizi alacağız. Bir yere hareket ederken daha hızlı hareket edeceğiz. Bildiğiniz gibi serverımızda genç kahramanlar silahı var oyun görevlerinden. Hemen silahımızı alalım. İlk başta kılıç tercih edeceğim. Daha seri kesebilmek için. Kılıcı atıyorum, zaten para etmiyor sattığımızda da. Şurada da metin varmış, şu an için erken metine. Hemen çarımızı kasmaya başlayalım. Öyle potlarımı basmak istiyorum. Hepsi yardımsız olacağı için bayağı uzun bir serüven olacak arkadaşlar. Kılıcımız başlangıç silahı olarak geliyor bize. on beş günlük. İlk seviyelerde hızlı atladığımız için zaten hepsi geliyor. Ortalama zarar geliyor. Saldırı değeri geliyor. Kritik vuruş şansı geliyor. Çarımız üçüncü seviye oldu bile şimdiden. Önce H P'yi fullleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü ilk başta çarımızın dayanması gerekiyor. İtemlerimizi hemen yapamayacağız. Saldırı değeri görev silahı olduğu için saldırı değerine gerek kalmadı. Kalmayacak daha doğrusu. Bu hesabımda gördüğünüz gibi app'le alınmış hiçbir şey yok. Sadece yan hesabım olduğu için depo bonusu var. Zaten o da bizim alacağımız bir bonustu. O yüzden herhangi bir sorun görmüyorum orada. Yere düşen her şeye ihtiyacımız var. Çünkü şu an bir K'nın bile değeri olacak. Artı basacağız itemlerimize. Daha sonra metin kesmeye başlayacağız. Metinde de on metin on beş metin kesip bu şekilde bir seri yapmayı düşünüyorum. Yani on metin kesip direkt sonucu göstermek istiyorum sizleri sıkmamak için. Ama çarımızı onuncu seviyeye getirip binek almamız lazım. Metin aramı arayabilmemiz için. Aç kurt avlayalım. beş adet keşiş plakamızı alalım. Şu metni bir deneyelim. Keşişimizi alalım. Bakalım. Düz olsun. En azından zırhımızı takalım. on iki defans, on iki defans. Metin kesmeyi deneyeceğim şimdi. Bakalım. Hasar gayet güzel. O çok iyi. Bir, bir adet beceri kitabı attı zaten. Hava kılıcı ol. Biz ileri at. Kurt atmış. İyi. Çar altıncı seviye oldu. Şimdi gidip hemen skill'lerimizi alalım. Arkadaşlar şu özlenen eski hava kılıcını yakalım. Öfkemizi basalım. Hemen şimdi görevimizi halledelim. Geleneksel miğferde de efsun varsa işimize yarar, yoksa arkadaşlar üçüncü görevimizi tamamladık. Hemen geleneksel miğfere bakalım. Efsunlu mu? Efsunsuz. Şurada bir artı iki keşiş plaka gördüm. Diyelim abi. Bu yardım sayılmaz bu arada. Yerden topluyoruz.
Tabii efendim.
Kimseden yardım almıyoruz. Arkadaşlar hemen bakıyoruz. Kalkanımızda sersem var mı? Yok. Düz. Tam bu da kalsın. Artı deneyeceğiz bunlara şimdi yanarsa diye. Hemen çırak sandığımızı açıyoruz. İçeriğini şu şekilde gösteriyorum. Kalkanımıza ve kaskımızı da artı iki artı üçe getirirsek çok rahatlayacağız. Öncelikle kalkanı basmak istiyorum. Bir artı iki yapalım. Tamam, kalkanımız artı iki oldu. Kaskımız artı bir.
Bu da artı iki oldu. sekiz K paramız kaldı. Şimdi zırhımızı artı üç deneyeceğim. Tamam, geçti, yeterli. Kalkanımızı artı üç. Bu da geçti. Kaskımız da artı üç olursa süper. bir K'da paramız kaldı. Hemen bineğimize binip metin aramaya koyulalım arkadaşlar. Şurada bir savaş metni buldum arkadaşlar. Çok rahatlıkla kesebileceğimizi düşünüyorum. Hava kılıcımızı yakalım. Öfkemizi yakalım. Bir tane de yeşil iksirden bastım. yüz elli beş, yüz elli dört. Gayet güzel hasarımız var. Metni de çok rahat eritiyoruz. Metnimizi kesmek üzereyiz arkadaşlar. İnşallah beceri kitabı hava kılıcı atar bir tane de bizi bayağı bir ileriye götürür. Önceliğimiz ne olacak? App almaya çalışacağız. App alıp drop al- alabilmemiz için hırsız eldiveni almamız gerekecek işte. Çok güzel beceri kitabı da attı. Bakıyorum. Karanlık taş. Neyse. Yapacak bir şey yok artık. Ben bir metin daha bulup hemen geliyorum. Bu arada görev silahını almayı unutmuşum. Şuradan hemen onuncu görev silahımızı alalım. Bunu obsidyen çekici almayalım. Kavurucu öfke alalım ki seri vuralım. Binek üstünde vuramıyoruz çünkü. Burada ortalama zarar vesaire artıyor. Bunu zaten satacağız. onuncu seviyeye aldım. Siyah metin buldum bir adet de burada. Kar dayanırım bilemiyorum ama deneyeceğim. Ben girişiyorum. Bakalım dayanacak mı çarımız. Biraz zor gibi ama okçuları kesersek olur. Hemen kesip geliyorum. Metinimizi kesmek üzereyiz. Çok az bir canı kaldı. Bakalım buradan beceri kitabı alabilecek miyiz? Umarım düşer ve hava kılıcı, büyülü keskinlik de olur, kutsama da olur. Çarımız gayet iyi dayanıyor. Bakalım beceri kitabı attı burada da, bakıyorum. L. iki yüz K'sı falan var diyelim. Düşmedi. Kaplan plaka, o da boş. Hemen yanklarımızı toparlayıp şurada bir üzüntü metni var. Ona gidiyorum. Onu da kestiğim zaman görüşürüz. Bu metni bayağı seri şekilde kestik. Level düşük olduğu için. Umarım beceri kitabı atar bu da. Bakıyorum. Burada atmadı olsun. Level düşüktü. Kesmiş olduk metnimizi. İkinci metnimiz oldu. üç, dört veya beşinci metnimizi kesmiş olduk. Hemen şimdi yerleri toparlayacağım. Keseyim. Toparlayıp yeni metin bulup geliyorum. Evet canlar, C H değiştirip geldim. Şurada bir savaş metni gördüm. Hemen savaş metnini keselim. Umarım buradan da bir B K alırız ve işimize yarayacak, para edecek bir B K düşer. Kesip geliyorum hemen. Çok seri bir şekilde bu metnimizi de kestik. Bakalım B K düşecek mi? Bakıyorum. Yok, alamadık. Bu arada etkinlik varmış. Nesne Efsun etkinliği. Bunlar kalsın, bağlı efsunlar. Ortalama zarar getirmek için kullanırız. Yeri toparlıyorum. Yeni bir metin bulup görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar burada bir tık fazla drop aldığımızın farkındayım. Bunun sebebi de Ruby sunucusundaki şu, ee, şanstan dolayı. Mavi bayrağı yüzde elli düşürme şansı veriyor. Ruby sunucusuna özel bu. O yüzden e, bu şekilde drop alıyoruz. Bilginiz olsun. Şurada bir üzüntü metni buldum. Hemen üzüntü metnini de keselim. Büyük ihtimalle atmayacak çünkü levelimiz yükseldi ama deneyelim yine. Seri şekilde kesiyoruz zaten.
Hemen kesiyorum. Bu metnimizi de seri şekilde kestik. Bakalım beceri kitabı alacak mıyız? Atmadı. Zaten levelimiz yüksek olduğu için söylemiştim. Hemen burayı toparlayalım. Satıcımıza gidelim. Envanterimiz biraz doldu. Envanterimizdeki çöpleri satalım. Ivırı zıvırı. Ona göre artı denemesi yaparız. Hemen satıcıya geçip geliyorum. Satıcıya giderken şurada bir otomatik hava bırakmış arkadaş gördüm. Buradan biraz çöpçülüğümüzü yapalım yine. Şurada deri ayakkabı var. H P'li ise işimizi görür. Ah be, çift el savunma var, olsun. Takalım, en azından ayakkabımız yoktu. Tabii altın çam var. Bunu da alıyorum. Satıcıda görüşürüz. Şu anda yedi K sekiz K paramız var. Envanteri satalım. Bakalım kaç K paramız olacak. Canlar, ıvırı zıvırı sattım. Biraz paramız olmuştu. Demir plakayı artı dörde kadar getirdim. Kaskımızı artı dörde kadar getirdim. Kalkanımız, ayakkabımız yandı artı birde. Yeni ayakkabı aldım, artı ikiye getirdim ve iki yüz on sekiz yank paramız kaldı. Şu an için gayet kafi ilerliyoruz. Yavaş yavaş kasa kasa metin kıra kıra devam edeceğiz. Canlar, burada da bir arkadaşımız bize artı dört aslan plaka vermek istiyor. bin beş yüz H P'li ama bunu kabul edemeyeceğiz. Çünkü hepsiz ve yardımsız dedik. Çok teşekkür ederim. Ama sağ olasın kar-, kardeşim. Yani alamayım, alamam onu şu an. Çok isterdim bin beş yüz H P'li ama teşekkürler. Canlar, biraz olsa Metin iki özleminizi giderdiysem ne mutlu bana. Birinci bölümümüzün sonuna geliyoruz. Eğer ki beğendiyseniz abone olun. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.